Bundan tam kırk üç sene evvel altı Eylül bin dokuz yüz seksende yine burada Konya'mızda milyonluk tarihi Kudüs mitingini yapan merhum liderimiz Erbakan hocamızı rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Allah ondan binlerce kez razı olsun diyoruz. bin dokuz yüz seksen yılında burada Konya'da gerçekleştirilen o tarihi Konya mitingi Filistin'deki Siyonist zulmü sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın gündemine taşıdı. Milletimize, İslam alemine Filistin davası şuurunun aşılanmasında çok önemli tarihi bir olay olarak tarihe geçti. Şimdi biz de aynen Erbakan hocamız gibi aynı istikamette, aynı dava uğrunda, aynı ruhla kırk üç sene sonra yeniden Filistin'e, Kudüs'e, Gazze'ye sahip çıkmak için burada yine aynı mekanda Konya'mızda bu mitingi gerçekleştiriyoruz. Bu mitingi gerçekleştirmeyi, bu duruşu sergilemeyi bizlere nasip ettiği için Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Elhamdülillah diyerek sözlerimize başlıyoruz. Millet olarak, Konyalılar olarak, Yeniden Refah Partisi teşkilatları olarak zulme karşı, zalimlere karşı çelik gibi bir iradeyle dimdik duruş sergilediğimizi bütün dünyaya göstermek üzere toplandık. Bugün Konya'mızda Filistin davası bizim milli davamızdır diye haykırmak için toplandık. Bugün Konya'mızda aynen Erbakan hocamız gibi eğer Amerika İsrail'i bu kadar çok seviyorsa alsın o İsrail'i Alaska'ya taşısın diye haykırmak için toplandık. Bizlere cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın emaneti olan Mescid-i Nebevi ve aynı zamanda Harem-i Şerif'ten sonra üçüncü mescidimiz ve ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın şehri Kudüs'ü yıllardan beri işgal altında tutan, oraya yıllardan beri necis postallarıyla basıp giren Siyonist rejim bugün de Gazze'de dünyanın gözleri önünde apaçık bir insanlık suçuna imza atmaktadır. Mazlum, sivil Filistinli kardeşlerimize kadın demeden, çocuk demeden, yaşlı demeden, engelli demeden apaçık bir vahşet politikasını uygulamaktadır.